Merhabalar. Yaklaşık bir yıldır eklem ağrıları çekiyordum. Bunlar dizlerimde ve ayak baş parmağı eklemlerinde. Bununla ilgili devlet hastanesinde dahiliye doktoruna çıktım. Sebebinin gut hastalığı olduğunu, bunun nedeni de protein fazla yüklemesinden, yani et türü gıdaların ve bakliyat türü gıdaların fazla tüketilmesinden olduğunu söyledi. Tedavisi ise bunları yememem, daha doğrusu çok az miktarda tüketmem olduğunu söyledi. Bununla yaklaşık bundan bir ay öncesine kadar bu şekilde devam ediyordum. Ara ara tabii ağrılarım kesilmedi. Yalnız Facebook sayfasında bitkisel ilaçlarla tedavi adıyla Zahit Mercan adlı şahsın sayfasına ulaştım. Şahsa ulaştığımda durumumu anlattım. Bana sadece küçük bir şu kadar bir şişede bir toz halinde bir ilaç gönderdi. Bunu akşam yemeklerinden sonra bir fincanda içiyorum. Bir bardak. 20 günlük bir sürede bu ağrılarımdan kurtuldum. Sadece şu baş parmağımda biraz ağrı var. O da evrak yazı işleriyle ilgilendiğim için sabahtan akşama kadar. O yüzden ağrıdığını söyledi Zahit Bey. Onun da zamanla geçeceğini, zaten <clears throat> şişedeki ilacımın bitmediğinden şişedeki ilaç bitene kadar onun da biteceğini bana söyledi. Gutla ilgili rahatsızlığımın bu şekilde rahatsızlığı olan varsa şiddetle tavsiye ediyorum.